Benim bu derdim ne yağan yağmurdan, ne yalancı sonbahardan, ne bomboş sokaklardan. Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım. İçim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman. Benim bu derdim ne yağan yağmurdan, ne yalancı sonbahardan, ne bomboş sokaklardan. Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım. İçim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
Bu dünyada bir tek sevmek bedava. Canımdan başka verecek şeyim yoksa ölümüne severim ben de. Hakikaten lan. Bir gün aşık olursan anlarsın hakikaten değil mi? Bak.
Ne yazıyor orada? Yalan mı lan? Ha? Bardak bile kırılınca takım bozuluyor.
İçim yanar, içim kanar da
Adamın canı sıkılıyor. Sensiz hiç olmaz. Biz bırakmayız seni. Çünkü insan kardeşini bırakmaz. Değil mi lan?
geriye bir avuç yalan.
Tamam.
Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.